Evet, şimdi yanımızda sevgili Ümit Sayın var ki 20 yıldan beri muhteşem bestelere imza atan değerli bir müzisyen ve soracağım Ümit'ciğim, en iyi şarkı adayları Yakar Geçerim Ajda Pekkan, Halil Sezai Olsun, Vay Sezen Aksu, Şıkır Şıkır Gülben Ergen, Mustafa Sandal, Direniyorum Rafet Erroman. Favorin kim?
Yani bu şarkılar arasında en sevdiğim şarkı Vay. Yani Sezen Aksu'nun şarkısı benim en çok gönlüme dokunan şarkı o. Ama bu sene Yakar Geçerim de çok yazın ses getirdi yani geçen sene.
Ama biraz evvel Halil Sezai de dedin.
Şimdi ama cümlemi bitirmedim ki. Bir gerçek de var ki ama bu sene bu Ali Sezai'nin şarkıları patladı yani.
Yaktı geçti.
Olsun tuttu yani, yapacak bir şey, o şey değil. Kabul edilmesi gereken bir gerçek. Ha, benim gönlümde yatan aslan tabii ki Sezen yani Vay şarkısını ben çok seviyorum. Ama dediğim gibi Olsun bu sene bayağı bir öndeydi yani, bayağı bir tutuldu.
Yani diyorsun ki Halil Sezai alır.
Olabilir.
Olabilir.
Olabilir ama Sezen alsın isterim yani.
Bakalım Ümit Sayın'ın tahmini tutacak mı? Şimdi söz o bende. Benim yanımda sevilen müzisyen sevgili Serkan Çağrı ve eşi Ebru var.
Evet.
Ama önce başka yere gitmişler, sonra mekanı bulmuşlar. Doğru mudur?
Bunu söylemeyecektin hani.
<laughs> Aramızda sır yok.
Kongre merkezi olduğunu duyunca hiç şüphesiz geçen yılki yere gittim bir güzelce. Kafada tuttum. Neden burada değil? Girmek istiyoruz falan diye içeri.
Ebru da demiş ne güzel trafik yok.
Tabii.
Trafik yok.
<laughs>
Evet, rahat rahat.
Ebru da diyor ki aa bu yıl trafik yok, hayret diyor. Ben de diyorum ki acaba erken mi çıktık?
Allah'tan erken çıkmışsınız ve gitmişsiniz ki buraya geldiniz.
Evet, aynen.
Çünkü bu yılki törende, ödül töreninde adaylardan bir tanesi ve ilki düzenleniyor değil mi? Enstrümantal müzik albümü dalında.
Aynen. Bu yıl ilki gerçekleştiriyor Kral Müzik ve çok çok heyecan verici, mutluluk verici. Çünkü bu ülkedeki müzisyenler çok yetenekli ve dünyanın dört bir köşesinde bu ülkenin müziğini duyuruyorlar. Yani baktığınız zaman bazı yerlerde bu ülkenin çok tanıdık bir sanatçısını değil de hiç tanımadığınız bir müzisyenini görebilirsiniz. Bu da sizi heyecanlandırır, hatta çok gurur verici bir şey olarak karşınıza çıkabilir. En iyi enstrümantal albüm kategorisinin bu yıl ilk kez düzenlenmiş olması ve adaylarının belirlenmiş olması gerçekten çok özel bir şey. Kral Müziğe yakışan bir şeydi. Çok teşekkür ediyoruz biz.
Peki. Biz de size başarılar diliyoruz ve söz Tülin Şahin'de. Ve işte sonunda <laughs> Yonca Lodi ile beraberiz. Yonca'cığım ilk önce adaysın sen de ama klip dalında.
Yani ben değil tabii ki, yönetmenim Gürcan Keltek aday. Ben de geçen sene konserime denk gelmişti. İstanbul'da olduğum zaman kaçırmamaya çalışıyorum ama 2011'de bir albüm yapmadım. O yüzden bir dahaki seneye inşallah.
Yeni single'ın hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Gecenin de en şık kadınlarından bir tanesi Yonca Lodi. Nasıl hazırlandın bu geceye Yonca?
Nasıl hazırlandım? Aslında sahneye hazırlanmaktan çok farklı değil. Çok ben böyle çok şatafatlı şeylerden hoşlanmıyorum böyle gecelerde. Olabildiğince sade ama özenli görünmeye dikkat ediyorum. Bu akşam da bakalım kimler ödülle buluşacak. Göreceğiz hep beraber.
Hep beraber alkışlayacağız keyifle.
Evet, kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Ececiğim. Sağ ol.
Bakalım Söz bu sefer kimde?
Ece'deyiz.
Evet, gecenin en şık kadınlarından bir tanesindeyiz bence. Kıyafetin istersen bir dön, herkes görsün Ece. Muhteşem ve gerçekten cesaret isteyen bir kıyafet diyebilirim.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Nasıl hazırlandın geceye, kimin tasarımı?
Tolga Çam imzası taşıyor ve Tolga'nın kıyafetlerini gerçekten keyifle taşıyorum. Valla son dakikaya kadar yapıldı aslında. Bugün son provayı üzerimde giydim ve geldim. Zaten saç yapıldı. Makyaj kendim yapıyorum her zaman olduğu gibi. Bu güzel gece için özenle hazırlandık.
Peki senin favorilerin kim? Gecede kimler ödül alır?
Valla Halil Sezai bayağı bir silip süpürecek gibi geliyor. Kadınlardan da Demet inşallah en iyi kadın alır.
Sen de taze bir şarkıcısın. İnşallah önümüzdeki yıllarda seni de göreceğiz.
İnşallah. Benim tek üzüntüm en iyi çıkış yapan kadın erkek olarak ayrılmaması. Buna çok üzüldüm. Keşke ayırsalardı kategorileri ki ben de o kategoride yer alsaydım. Aday adayıydım çünkü ben. Artık inşallah önümüzdeki yıl sanatçı adayların önünü daha çok açarlar.
İnşallah diyoruz ve söz Cengiz Semercioğlu'nda.